Başkanım, Kayseri Kadın İl Kolları Başkanı Emine Timuçin görevinden affını istedi ve bunun için bir temayül yoklaması yapıldı.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, genel merkezden hem M K Y K üyemiz Güler Hanım geldi, Güler Yüksekdağ ve Kayseri Koordinatörümüz Zerrin Hanım geldi. Burada e, kadın kollarımızın tüm önceki dönem il başkanlarıyla, e, aynı zamanda merkez ilçe başkanlarıyla ve ismi geçen tüm başkanlarımızla görüşmeler gerçekleştirdiler. Temayülü yaptılar. Bu hafta içinde e, müsait bir zamanda genel merkeze adayları davet edecekler. Sonra bir atama gerçekleştirilecek. Biz Emine Hanım'a şimdiye kadarki yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yine beraberiz, ayrılmadık. Bundan sonraki süreçte de yeni gelecek başkanımıza başarılar diliyoruz.
Başkanım, Melikgazi İlçe Belediye Başkanı Sayın, e, İlçe Başkanı Sayın Gökhan Ülke de Melikgazi Belediye Başkan adaylığı için e, görevinden affını istedi.
İstifasını verdi. Evet.
Bu konu hakkında da bunda da temayül yoklaması yapıldı. Bu konu hakkında
Bununla ilgili de temayül yoklaması yapılacak. Genel merkezden çağrılacak isimleri bekliyoruz. Kendileri davet edecekler. Ee, yarına planlıyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa yarın buradan davet ettikleri arkadaşlarımızı götüreceğiz. Orada da yeni bir teşkilat yapılanması gerçekleştirilecek.
Peki başkanım, Mart iki bin yirmi dört yerel seçimler için ne düşünüyorsunuz? E, belediye başkan adaylığı değişecek mi? Bu konu hakkında, seçim hakkında.
Yani değişecek mi sorusu biraz daha şey bir soru. Şimdi e, tabii çalışmalarımız devam ediyor. İttifakla ilgili bugün veya yarın çok kısa bir süre içerisinde e, açıklama gelecek. Zaten Sayın Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli e, görüşmelerini yaptılar. Sonra geldiler. Büyük şehirlerde belli bir mutabakata varıldı. Küçük vilayetlerle ilgili detaylar görüşülüyor. Biliyorsunuz daha önceki seçimde Kırşehir gibi, Bolu gibi, Amasya gibi bazı illerde ayrı girilmişti seçime. Bu sefer beraber mi hareket edilecek, ayrı mı girilecek onun detaylarını görüşüyorlar. Kayseri ile ilgili ve büyük şehirlerle ilgili bugün veya yarın net bir açıklama gelir. Sonrasında da Sayın Cumhurbaşkanımız ayın on beşi itibariyle belediye başkan adaylarını açıklamaya başlayacak.